Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Haberler, haberler üstüne, dünyadan önemli haberler, kritik haberler ama Türkiye'miz içinden de değişik ve ilginç haberler var. İklim Kanunu. Türkiye İklim Kanunu Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Bu kanunla beraber emisyonda iki bin elli üç yılına kadar sıfır emisyon hedefleniyor Türkiye tarafından. Şimdi kafalar allak bullak. Bu iklim kanunu, iklim değişikliğiyle mücadele kanunu, bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Birçok komplo teorileri var. Milletvekillerimiz evet dedi. Meclisten geçti. Kararsızlar var, çekimser kalanlar var, oylamaya girmeyenler var. Ya bu şimdi iyi mi, kötü mü? Neler olacak, neler bitecek? Şöyle bir hızlıca bakalım. Günün sonunda en net detay, en net açıklama devletten gelen açıklamadır. Biz ne dersek aslında bir yerden sonra biter. Bu işi noktalayacak olan, bu işin iyisini kötüsünü vatandaşa anlatacak olan devlettir. Biz anladığımızla konuşuyoruz, gördüğümüzü yorumlamakla yetiniyoruz. Bu kadar. Haydi bakalım. Dünyadan Türkiye haberleri, ilginç değişik konular. Bilal Feyza ile yardırmaya gömçürtmeye başlıyoruz. Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden dün geçen kanunla beraber iklim değişikliğiyle mücadele başladı Türkiye'de. iki bin elli üç yılına kadar resmen bu mücadele sürecek. Şimdi sizlere bir tablo açtım. Bu tabloyu T R T Haber paylaştı. Kaynak neresiymiş? Kaynak Emisyon Database of Global Atmospheric bilmem ne. Yani uluslararası yayınların bir kataloğu. Herhalde Birleşmiş Milletler'e atfen. Burada dünyayı en çok kirleten ülkeler listelenmiş. Dünyayı en çok kirleten, en çok emisyon gazı salan, en çok karbondioksit salan, karbon salan bilmem ne ülkeler sıralandı. Şöyle cenek baktığımız zaman, aha da tablo önümüzde. Devletin paylaştığı tablo T R T'nin. Çin yüzde otuz iki, Amerika yüzde on iki ve ondan sonra yan tarafta tablo var. Avrupa Birliği yüzde yedi buçuk, Hindistan yüzde altı buçuk, yediye yakın, Rusya yüzde dört buçuk, beşe yakın, Suudi Arabistan, Japonya, Almanya, Güney Kore, Kanada, Brezilya, Güney Afrika, Meksika geliyor. Türkiye yüzde bir. Bakın Türkiye yüzde birlik bir oran. Daha da büyüteyim şöyle, gözüküyor mu? Evet. Türkiye yüzde birlik bir oranla emisyonda, hava kirletmede neredeyse sonlardayız. Hani öyle diyelim. G yirmi ülkeler içinde. Ulan bu diğer ülkelerin hepsi, yani Çin'miş, Amerika'ymış, Rusya'ymış, Hindistan'mış falan filan, Almanya, Almanya, hiçbiri bu iklim değişikliği kanunu, emisyon, çevreye bilmem yeşile, doğaya saygı misal Hiçbiri uymuyor. Hiçbiri bu iklim kanunu, iklimle mücadele olayını kabul etmedi. Hepsi bir şekilde çekildi, kaçtı, gitti. Ula iş gala gala yine bize mi kilitlendi? Bizim üzerimizde mi test yapacaklar? Ya da şöyle diyelim, üçüncü dünya ülkeleri. E, Türkiye üçüncü dünya ülkesi değil ki. Ama oradan çıkma ve hatta ki oradan çıktık diyelim. Fakat bizi Avrupa, dünya hala üçüncü dünya ülkesi olarak adlandırıyor. Ve bu işi de, ihaleyi de bize yıktılar gibi bir durum mu var? Bilmiyorum. Yasa meclisin internet sayfasında var. Açıp okuyabilirsiniz. Ben açtım biraz okudum ama ya arkadaş şöyle okuyunca iyi bir şey gibi duruyor. Fakat bugün yayınlanan o içinden seçme maddeleri okuduk. Cezalar mezalar var. Bu iklimle mücadele, iklim değişikliğiyle mücadele, emisyon, sıfır emisyonla mücadeleye uymayan firmalar, fabrikalar, bireyler, tüzel kişilik, gerçek kişilik bakın. Hepsine ceza yaptırımları var. Bilmem neler var. Benim kafam allak bullak. İyi mi, kötü mü? Yorum, siz de yorumlarınızı yapın sevgili dostlar. Ama bu işi açıklaması gerekenler devlettir, meclistekilerdir, milletvekilleridir, ne bileyim ben müdürlerdir, ne bileyim ben işte bürokratlardır, ne bileyim ben belediye başkanlarıdır, kaymakamlardır, valilerdir. Açıklayın arkadaşlar, neymiş bu ya? Neymiş? Bir öğrenelim böyle. Bir sürü komplo teorileri geçiyor. Yani koronadan beter bir zamanın Türkiye için veya dünya için geldiğini söylüyorlar. Tek dünya ülkesi, tek dünya milleti kuracaklar. Bunun için işte her şeye hükmedecekler. İnsanlar sokağa çıkamayacak. Sen fazla emisyon tüketiyorsun. Sen fazla affedersiniz osuruyorsun. Sen çıkamazsın sokağa. La adam akşam kuru fasulye fazla yemiştir. <laughs> Misal. Böyle antin kuntin işler. Artık belgeyle dolaşacaksın. Senin gaz salımının bu kadar. Sen buraya giremezsin. Sen buraya giremezsin. Sen üç gün sokağa çıkamazsın. Aa sen fazla çıktın bilmem ne. Bilmiyorum dostlar, komplo teorileri çok fazla ama devlet kanadı bu işi net şekilde vatandaşın anlayacağı düzeyde anlatmalı. Ben anlattıklarımı sizlere özet geçtim. Sizler de yorum kısmında kendi fikirlerinizi belirtin. Şimdi Türkiye sanayileşmeye geç başlayan ülkelerden biri. Teknolojimizi, Türk teknolojilerini en üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz ve hatta ki dünyanın bizi kıskanacağı düzeyde ilerletmeye çalışıyoruz. Tam da bu anlamda yani teşbihte hata olmaz, çevreyi en çok kirletecek zamandayız. Amerika atom bombasından, nükleer bombalardan, nükleer füzelerden, ne bileyim ben nükleer santrallerden, dünya, Fransa, İngiltere, Hollanda, Almanya, Rusya, Çin hepsi yaptı. Biz daha bu hani onların bakış açısıyla dünyayı kirletecek zamana daha yeni geldik. Çevreyi kirletme zamanına yeni geldik. Ola bırakın biz de kirletek, dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olalım. Ondan sonra çevreymiş, doğaymış falan onlara bakarız. Şimdi onlara bakacak zamanda değiliz. Etrafımız yangın yeri, savaş üretmeliyiz. Fabrikalarımız harıl harıl üretmeli çalışmalı. Emisyonmuş, gazmış, bilmem karbonmuş. Lan bırakın çıksın.
Vatandaşı zehirleyecek yönde, sularımızı zehirleyecek yönde, bu tür topraklarımızı zehirleyecek yönde bu tür olaylar varsa bunları devlet ilk etapta engellemeli ama büyük fabrikaların üretimini kısıtlayacak yönde, teknolojiyi geri götürecek, teknolojimizi durduracak yönde, teknolojinin daha da gelişmesi engelleyecek yöndeki çalışmalar, bu yasalar öyle yasa mı? Bilmiyoruz. Bakacağız. Hani ben burada bir benzetme yaptım. Tabi demiyorum da köklüce kalkın arkadaş doğayı, havayı, tabiatı, bilmem her şeyi, suyu muyu kirletin, öyle bir şey demiyorum asla. Burada bir temsil yapıyorum. Amerika harıl harıl üretiyor. Avrupa harıl harıl üretiyor. Almanya ağır sanayinin merkezi. İngiltere, Rusya, Çin harıl harıl üretiyor. E biz de tam harıl harıl üretmeye başladık. Bu harıl harıl üretmeye başladığımız zaman da bir çevre yasası, iklim değişikliği yasası falan filan olayları bizi durdurma yönünde atılan bir adım mı? Ya da devlet böyle bir çerçeve çizip dünyadan alacağı yardımlar alacak. Çünkü bunun içinde üç milyar dört milyar dolarlık bir yardım var galiba. O parayı alıp kendi sanayimizde üretimimi kullanacağız. Yani dünyaya sol gösterip sağdan puuu Türk tokadını çakacak mıyız? İnşallah öyledir. İnşallah odur. O zaman ne diyoruz? Haydi bakalım diğer konulara, dünyadan Türkiye haberlerine, kritik gelişmelere yardırmaya devam. Dünyanın en iyi teknolojilerini yapıyoruz. Savunma sanayinden yapılan açıklamalar, insanlı ve insansız araçlarda çok kritik eşik aşılıyor. Dünyayı taklit etmiyoruz. Biz bizi taklit edecek, dünya bizi taklit etsin <laughs> diye yaptığımız ürünler var. Öyle diyelim. Kaan savaş uçağımız, Milli Muharebe uçağımız, beşinci nesil, altıncı nesil savaş uçağımız, Kızılelmamız, Anka üçlerimiz, bakın süper şimşekler aşağıda. Hepsi birbiriyle irtibatlı şekilde bir göreve gidebilecek süper şimşekler hem bir füze, hem bir kamikaze SİHA, hem bir keşif gözlem, hem bir elektronik harp. Diğer sistemlerimiz Hayalet, Derin Darbe, savaş uçağımız, Ankalar, Kızılelmalar, Kaanlar. Böyle bir konsepti dünyada ilk kez biz kuruyoruz ve dünya bizi örnek alıyor. Bunu geliştirmeyi durdurmaya mı çalışıyor dünyadakiler ya da Türk devleti bunu yapmak için son sürat daha da hızlı şekilde hayata geçirmek için dünyadan paraları zıt zıt biz de emcüklüyoruz. Hani emisyon sıfır mıfır deyip o parayı alacağız. Ardından bunları daha hızlı şekilde üretip, çünkü paraya ihtiyacımız var. Paraya ihtiyacımız var. Petrolümüz, gazımız sınırlı. Yok öyle harıl harıl ürettiğimiz petrol gaz. İnşallah olacaktır ama yok maalesef. Bunları üretme adına dünyayı emcükleme zamanında mıyız? İnşallah öyledir diye düşünüyoruz. Türkiye felaket, çok felaket bir sistem. Dehşetül manyak sistemler hazırlanıyor Allah'ın izniyle. Ve Suudi Arabistan koştur koştur Türkiye'ye geldi. TUSAŞ tesislerini gezen Suudi Arabistan'dan kalabalık bir askeri heyet. Bürokrat heyet Kaan savaş uçağını yerinde inceledi, Atak helikopterini yerinde inceledi, Hürjet'i yerinde inceledi, diğer sistemleri yerinde inceleyerek Suudi Arabistan Türkiye ile çok büyük antlaşmanın ışığı ortaya çıktı. Suudi Arabistan Kaan savaş uçağı üretiminde ve diğer helikopterler, Atak helikopterleri, diğer sistemlerin üretiminde ortak olmaya hazırlanıyor. Para koyup o da bu teknolojilerden faydalanmak istiyor.
Kıstaslarımız belli. O kıstaslar çerçevesinde paralar gelsin. Daha da hızlı üretmemiz lazım. Dünya üçüncü Dünya Savaşı'na doğru hızlıca ilerliyor. Etrafımız yangın yeri, sadece bize ateş sıçramadı, Allah korusun diyelim. Buna karşı son sürat bir hazırlık Türk Devleti tarafından. Haydi bakalım Arap ülkeleri Türkiye'de. Arap ülkelerinin lideri pozisyondaki Suudi Arabistan koştur koştur büyük bir askeri heyetle Türkiye'ye geldi. Atak helikopterin önünde de Suudi yetkililer böyle poz verdi. Şu çantada para mı var la? Parayı mı doldurdunuz? <laughs> Şunu diyorum ha. <laughs> Şaka bir yana sevgili dostlar. Kritik bir gelişme. Hulusi Akar Paşa'mız. Kritik bir gelişme, kritik bir çalışma. Haydi inşallah. Haydi Türkiye İslam devletlerinin, Türk İslam devletlerinin önderliği noktasında ileri, daim ileri. Türk bayrağı İtalya'da böyle dalgalanmaya başlandı. Burası elçilik binası? Hayır. Burası İtalya'nın köklü havacılık firması Piaggio'nun tesisleri. Türk bayrağı, Baykar, İtalyan bayrağı. Evet. Türkiye, Baykar, İtalya'nın köklü havacılık devini satın aldıydı. Böylece Türkiye, İtalya'da o fabrikayı daha da büyütüp, daha da geliştirip insanlı insansız araçları farklı bir kombine ile beraber ortaya daha çeşitli ürünler çıkaracağız. Baykar'ın geliştirdiği T B ikiler, T B üçler, Akıncılar, Kızıl Elmalar ve yeni versiyonlar, Avrupa'ya yönelik versiyonlar İtalya'da üretilecek. İtalya'da Türk bayrağı fabrikalarda böyle dalgalanmaya başlandı. İşte Türk milletinin âli menfaatleri noktasında atılan adımlar bunun bir güzel göstergesi. Türkiye'miz teknolojide, ilimde, bilimde, fende ileri, daha ileri diyoruz. Avrupa bizi taklit edecek. Avrupa bizi yanımıza yer almak için sıraya girecek. İtalya Meloni abla akıllı davrandı. Önce o geldi ve Türkiye, İtalya bu hamle hayat buldu. Yeni ürünler inşallah İtalya'nın bu havacılık deviyle beraber çok daha gelişmiş ürünler ortaya çıkacaktır. Haydi hayırlı olsun diyelim. Misak-ı milli hedefiyle ilahi kelimetullah yolunda ileri daim ileri. Filistin, Gazze, Hamas heyeti Türkiye'de ziyaretlere devam ediyor. Sayın Erdoğan'la yapılan toplantının ardından bir de Hakan Fidan'la baş başa görüşme yapıldı. Sayın Hakan Fidan'la yapılan görüşmede Hamas Şura Heyeti Başkanlığı kritik gelişmelere hazırlık. Yakın zamanda duyurulması planlanan ateşkes, İsrail-Hamas Gazze ateşkesi ve sonrasında ateşkesin uzatılması ve barış çerçevesinin oluşturulması ve Türkiye'nin önderliğinde, İspanya'nın önderliğinde Gazze'nin yeniden inşası, yani bir konsorsiyum kurulacak. Hristiyan devletler, Müslüman devletler, Türk devletleri. Ardından Gazze'de bir barış gücü misyonu, Türkiye, İspanya, Hristiyan devletleri, Türk devletleri, Müslüman devletleri gene yani böyle kompozit bir yapıyla beraber bunun zeminin hazırlanması, siyasi görüşmeler devam ediyor. Türkiye bu bağlamda Gazze'deki elimizi asla asla geri çekmedik. Hep ileri, daha ileri yapmak için her türlü adım atıyoruz. Bizi büyük bir savaşın içine çekmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bizler daha durun diyoruz. Daha vakit gelmedi.
Gazze'yi kullanarak Türkiye'yi parçalama, Türkiye'yi bölme, Türkiye'yi yutma adımlarına karşı asla ama asla Türk devleti bu pencereyi aralamaz. Vakti ve saati geldiğinde zaten topunu hizaya getirecek adımlar, puh, tokatlar gelecektir. O vakte kadar teknolojide, ilimde, bilimde, fende, ticarette, ekonomide her anlamda bir numara oluncaya kadar çalışmalıyız. Gazze'de ateşkes yaklaşıyor. Hakan Fidan Hamas liderleriyle kritik görüşme. Her yerdeyiz, her taraftayız. Türkiye'den havalanan askeri kargo uçağı A dört yüz uçağımız Libya'ya gitti. Misrata'ya iniş yaptı. Ankara'dan havalanan askeri kargo uçağı acaba içinde neler götürüyor, neler? Neler mi? E canım var, bir şeyler var. Rotası önemli. Ankara'dan kalktı, Bulgaristan üzerinden Arnavutluk, Balkanlardan geçti ve Libya'ya geldi. Yunanistan'ın hava sahasını kullanmıyoruz. Yani şu koordinattan gelmiyor. Gelebilir mi? Gelebilir ama kullanmıyoruz. Hava sahası problemini çözeceğimiz güne kadar şimdilik bu rota ilerleniliyor. Çok nadir de olsa Kıbrıs buradan böyle geçip Yunan hava sahasının kenarından geçip Libya'ya geliniyor. Şimdilik böyle. Neler geldi? Sürprizler, paketler Libya'ya gönderiliyor. O sürpriz güzel paketler birileri kaşındığında ca-, e, paketler açılır. <laughs> Ondan sonra bum <laughs> anlarlar Türkiye'den neler gittiğini. Geçiyorum Irak. Irak Temsilciler Meclisi ve heyeti Türkiye'de ziyaretlerde bulundu. Irak Temsilciler Meclisi Başkanı yaptığı açıklamada Türkiye İslam ülkelerini bir araya getirmeli. Bunu ancak Türkiye sağlayabilir. Geçmişe atfen yapılan bu açıklama aslında Türkiye Osmanlı'nın bir devamı, Türkiye Selçuklu'nun bir devamı, Türkiye iki bin yıllık, üç bin yıllık, beş bin yıllık devlet geleneğiyle Türkler bu işi anca örgütleyebilir. Biz Araplar maalesef örgütlenemiyoruz. Bizde bu yok. Gazze'de olanlar ortada, elimiz yetmiyor, yetişmiyor. Çünkü bir araya gelemedik. Bizi parçaladılar diyen Irak Temsilciler Meclisi Başkanı. Şimdi burada inşallah bu adamı aşağı indirmezler. Resmen Türkiye'ye şu çağrıda bulunuyor. Türkiye tekrardan hani bir nevi hilafet mi kursun? Yani İslam ülkelerini, Türk İslam ülkelerini bir araya getirecek yeni bir şemsiye yapılanma. Ben buna şey diyorum. Türkiye Birleşik Devletleri ya da Büyük Türk İslam Birliği. Yeni bir yapı, yeni bir konsept. Aynı Avrupa Birliği gibi, aynı NATO gibi. Böyle bir konsepti Türkiye uygulayabilir, Türkiye uyarlayabilir. Askeriyeden eğitime, ticaretten, ekonomiden, bankalar birliğinden, para birliğinden çok büyük birlikteliği anca Türkiye sağlayabilir. O birleri anca biz oluşturabiliriz. Düşünün ki bize yakın dost ve kardeş ülkelerle beraber ordusu bir, parası bir, bankası bir, sağlıkta bir, ekonomide bir, ticarette bir, kimlikte bir, coğrafyada bir, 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 bir. Bu birler içinde ne güzellikler doğar, varın siz düşünün. İnşallah Türkiye onu sağlayacaktır. Irak'tan da ilk kez bu çağrı geldi. Türkiye, Türk İslam Birliği'ni kursun, oluştursun. Bizi de bunu halkaya dahil etsin ki bizi saracak olan o büyük ateşte ancak Türkiye'nin sayesiyle, Türklerin sayesiyle kurtuluruz diyen Irak. Haydi bakalım. Haydi inşallah o günlerde olacaktır.
Dünyada büyük bir olay yaklaşıyor ve dünya buna harıl harıl hazırlanıyor. Baltık ülkeleri, Avrupa Birliği, Finlandiya. Danimarka'dan sonra Finlandiya'da kadınlara zorunlu askerliği getirdi. Artık Finlandiyalı kadınlar da zorunlu askerliğe alınacaklar. Erkeklerle beraber kadınlar da zorunlu askerliğe tabi tutuluyor. Büyük bir hazırlık var. Hem Baltık ülkelerinde hem Avrupa Birliği ülkelerinde çok ciddi, çok büyük bir hazırlık. Bizler de bu işin ciddiyetiyle son sürat hazırlanıyoruz. Çünkü vakti ve saati yaklaşıyor. O vakit ve saat geldiğinde Allah korusun dünya çapında çok büyük, çok şiddetli gelişmeler yaşanacak. O şiddetli cereyan edecek olaylar içinde bizler de bize güvenen dost ve kardeş ülkeleri ve dahi aziz necip milletimizi bu süreçten en az hasarla, en az zararla çıkarma yönünde Türk devleti hazırlığımız devam ediyor. Finlandiya'da Danimarka'dan sonra kadınlar zorunlu askerliğe alınma kararı alındı. Şunu da söyleyelim, Finlandiyalılar aslında gayet net ve sertler. Ruslara karşı ciddi direniş göstermişlerdi zamanında. Yine o duruma hazırlık Finlandiya üzerinde. Ve Türk dünyasıyla devam ediyorum. Özbekistan Başkanı Şevket Mirziyoyev can kardeş Azerbaycan'a resmi ziyarette bulundu. O anları gösteren video Özbekistan tarafından paylaşıldı. Kardeşler bir araya geldi. Şevket Mirziyoyev, İlham Aliyev bir aradalar. Yakın zamanda Türk devletleri çok daha büyük gelişmelere hazırlanıyorlar. Türkiye'nin önderliğinde Türkiye ile beraber Ruslar baskılarını arttırdı. Ruslar hem Azerbaycan'a hem Türk devletlerine baskıyı arttırdı. Bunu engelleme, bunu durdurma ancak birliğimizden geçecektir. Özbekistan'dan Azerbaycan'a kritik ziyaret. Kardeşler bir arada. Kardeşler bir arada dedim ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar Azerbaycan'da. Can kardeş Azerbaycan, Kıbrıs işte görüşme. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyeti sağ tarafta, sol tarafta ise Azerbaycan heyeti, Azerbaycan Başbakanı ve bakanlar. Hayırlı olsun. Ersin Tatar Bakü'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri. İnşallah ilerleyen zamanda Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri Azerbaycan'da ikili görüşmeleri sürdürüyor. Hayırlı olsun diyelim. Azerbaycan'ın Kıbrıs'a bakan yüzüyle her daim bizim yanımızda olmuştur. O vakit ve saat geldiğinde Türkiye, haydi bakalım kardeşler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın dediği andan itibaren Azerbaycan'dan Pakistan'a, Somali'den Libya'ya en böyle bize yakın kardeş ülkeler tanımaya hazırdır. Belki de Kırgızistan'da. Kıbrıs Türklerine çok yakın manada adımları var. Belki de diğer Türk devletleri de onlar da tanıyacaklardır. İnşallah diyelim. Azerbaycan'a Kıbrıs'tan kritik ziyaret. Ve Azerbaycan-Rusya gerilim büyüyor. Zengezur, Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan antlaştı. Zengezur açılacak haberlerinin ardından Rusya'dan Azerbaycan'a çok ciddi hamleler, çok ciddi sert çıkışlar var. Azerbaycanlı iş adamları, Azerbaycan diasporada yaşayanlar, Rusya'da yaşayanlar büyük baskı altında. Bu Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın en son Türkiye'ye yaptığı ziyaretin ardından geldi. Resmi ziyaret. İddia şu ki Ankara, Bakü, Erivan antlaştı.
Ve Zengezur koridoru çok yakın bir zamanda açılacaktır. İran-İsrail savaşı, İran-İsrail'in o arada çekişmesi, Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın Ukrayna'yla çekişmesi hengamesinde biz de o arada doğan uluslararası stratejik boşlukta tam bir faydalanma adımıyla beraber Ermenistan, Azerbaycan, Türkiye anlaştı. Zengezur koridoru, Meyri koridoru açılıyor. İddia bu yönde Rus basınında. Bu açılışın şiddetli şekilde açılışın. Nasıl şiddetli? Ruslar Ermenilere artık net bir tavır aldı. Bu tavrın ardından Ruslar Azerbaycan'a net bir tavır aldı. Bu tavrın ardından şimdi Ruslar Türkiye'ye net bir tavır almaya hazırlanıyor. Alamıyor ama o yönde ciddi gelişmeler yakın zamanda yaşanacaktır. Çünkü Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize Rusya'da şiddetli baskılar var. Moskova Fayusu Rusya tarafından. Rusya bugüne kadar Zengezur koridorunda hak iddia ediyordu. Yani oranın kontrolü, Zengezur koridorunun kontrolü Rusya ve Ermenistan'da. Bu niyetle adımları vardı Rusya'nın. Türkiye, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev Azerbaycan, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı ikna ettiler. Zengezur'un kontrolü tamamen Türklerin elinde. Türkiye ve Azerbaycan'ın elinde olacak. Ne Ermenistan askerleri ne Rus askerleri o koridoru kontrol edemeyecek. Putin zorda. Putin bunun şiddetli acısıyla Azerbaycan'a saldırmaya başladı. Sayın İlham Aliyev, Azerbaycan, Türkiye, Erdoğan, Putin, Rusya. Biz her daim Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız. Ey Moskova ayısı! Azerbaycan demek Türkiye demek. Azerbaycan'ı karşısına alan Türkiye'yi karşısına almış demektir. Asla ve katta Azerbaycanlı kardeşlerimizi hiçbir tahlilde yalnız bırakmayız. Bırakmayacağız. Biriz, beraberiz. Rusların bu ettiklerini elbet onların başlarına geçirmesini Türkiye, Azerbaycan çok iyi bilir. Büyük zafer Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan, Zengezur koridoru çok yakın bir zamanda Rusya'nın dahili olmadan, Rusya'nın kontrolü olmadan açılacaktır. Böylece Türk dünyası, Türkiye, Azerbaycan ve Türk dünyası bir araya gelmiş olacak. Hem tren yolu, hem otoyol, hem de her çeşit şekilde tamamen biriz, beraberiz, birleşeceğiz. Azerbaycan'ın diğer yarısı Nahçıvan, Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan böylece bir araya gelmiş olacağız Allah'ın izniyle. Nikol Paşinyan, Türk Nikol, Nikol Paşa helalim var. Evet. Yakında Nikol Paşinyan tamamen Türkiye ile Azerbaycan'la bu antlaşmayı imzalayacaktır inşallah. Ne olacak, ne bitecek? Bilal Feyza sizler için dünya haberlerini, kritik önemli haberleri, dünyadan Türkiye haberlerini takip etmeye devam edecek. Sizler de beni yorumluyor, izliyor, beğeniyor, paylaşıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. O zaman ne diyoruz? Haydi bakalım. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.